Bir lise öğretmeni günün birinde derste öğrencilerine bir teklifte bulunur. Bir hayat deneyimine katılmak ister misiniz? Öğrenciler çok sevdikleri hocalarının bu teklifini tereddütsüz kabul ederler. Öğretmen devam eder. Bundan sonra ne dersem yapacağınıza da söz verin. Öğrenciler bunu da yaparlar. Şimdi yarınki ödevinize hazır olun. Yarın hepiniz birer plastik torba ve 5'er kilo patates getireceksiniz. Öğrenciler bu işten pek bir şey anlamamışlardır. Ama ertesi sabah hepsinin sıralarının üzerinde patatesler ve torbalar hazırdır. Kendisine meraklı gözlerle bakan öğrencilerine şöyle der öğretmen. Şimdi, bugüne dek sizi en çok stres ve kaygıya sokan her şey için bir patates alın, o olayın veya düşüncenin adını o patatesin üzerine yazıp torbanın içine koyun. Bazı öğrenciler torbalarına üçer beşer tane patates koyarken bazılarının torbası neredeyse ağzına kadar dolmuştur. Öğretmen kendisine "Peki şimdi ne olacak?" der gibi bakan öğrencilerine ikinci açıklamasını yapar. Bir hafta boyunca nereye giderseniz gidin bu torbaları yanınızda taşıyacaksınız. Yattığınız yatakta, bindiğiniz otobüste, okuldayken sıranızın üstünde hep yanınızda olacaklar. Aradan bir hafta geçmiştir. Hocaları sınıfa girer girmez denileni yapmış olan öğrenciler şikayete başlarlar. Hocam, bu kadar ağır torbayı her yere taşımak çok zor. Hocam, patatesler kokmaya başladı. Vallahi insanlar tuhaf gözlerle bakıyorlar artık. Hem sıkıldık hem yorulduk. Öğretmen gülümseyerek öğrencilerine şu dersi verir. Görüyorsunuz ki stres ve kaygılarınızı taşıyarak aslında kendinizi cezalandırıyorsunuz ve mutsuz ediyorsunuz. Bu kaygı ve stresleri bırakmak en başta kendinize yaptığınız bir iyiliktir. Onları bırakın gitsin. Siz onlarda kalmayın. Onlar sizde kalmasın. Bilgi Baharı der ki, hayatta karşılaştığımız stres ve kaygılar ruhumuzda ağır yükler yaratır. Bu yükleri bırakmak, huzura ve mutluluğa giden ilk adımdır. Kendinize iyi bakın. Sizi mutsuz eden düşünceleri ve olayları geride bırakın. Unutmayın, ne yayıyorsanız size o döner. Stres yerine huzuru, kaygı yerine mutluluğu seçin. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.